Amca biz binaya girdiğimizde... ...bütün güvenlik sistemini kapattık. Ama? Aması... ...Kubilay'ın söylediğine göre... ...binanın içerisindeki kameralar... ...bu başka yere yayın yapıyormuş. Yani binanın içinde yaptığımız her şey... ...birilerinin elinde. Öyle mi yani? Maalesef. Kim oldu? Oturun. Binanın dışındaki kameralar? Sistem onları bloke etmiş. Yani İlyas amcamlara dair bir kayıt yok. Ne olduğunu anlatacak mısınız? girdiğimiz binadaki her şey bir yerlerde kayıt altına alınmış. Bir yerler neresi kuzen? Gidelim basalım alalım. Bu saatten sonra bunun önünü alamayız. Ya abi ne konuşuyorsunuz burada böyle vır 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 vır. Hadi kalk da hazırlan seni yurt dışına yurt dışına bir yere yollayalım abi adamın kafasını sıkan ben değilim. Bu. Ayrıca nereye kaçıyormuşuz? Abi gayet azmettiren olarak sen de orada odadaydın ya. Sen de tufanda İdris Reis de. Benim ortalıktan kaybolmam herkese risk aldığını sokar. Ortaya çıkmam için sizi zor duruma düşürürler. Bu saatten sonra açıkçası ne kaçarım ne de saklanırım. Benden hiç kimse bilemez ki insan kaderinden kaçamaz. Yani baba? Yani size şu. Ben cezaevine Alparslan firarım. İlyas da masada kalacak. Kadınlarımızdan... ...yani ailemizden de sen sorumlusunuzdur Ali. Benim fikrim... ...cezaevine ben gireyim. Senin azmettirmeyle alakalı olup olmadığın... ...üç beş aya bilemedin üç beş yıla belli olur. O sırada sen yaylada ya da yurt dışında Ömer'in yanında olursan... ...İlyas amcam burada rahat eder. Kaç yıl alacağını farkında mısın? Firara düşsem rakam eksilecek mi? Sonuç müebbet. Durumun farkındayım. İlyas. Uluslararası arena... ...artık liderliğimizi tanımayacaktır. Yani bu durumda liderlik elimizden gider. İlla ki sevmeyeceğimiz, normal şartlarda yani yan yana bile durmayacağımız adamları masaya oturtacaklardır. E biz de kalkarız abi. Kalkamazsın İlyas. Kalkmamalısın. Kalktığın anda... ...aile diye bir şey kalmaz. Şimdi Bugünden yarına ne değişir bilmem. Ama bu andan itibaren... ...ailenin dengeleri değişiyor. Masanın liderinin... ...kim olduğunun hiçbir önemi yok. Ama bu ailenin... ...liderinin kim olacağı önemli. Abi ölmedin ya... ...liderimiz belli. İlyas Ailenin lideri olman için benim ölmem gerekmiyor. Bundan sonra ailenin lideri sensin. Bundan sonra ben dahil hiç kimseden emir almayacaksın. Verdiğin hiçbir emri ailenin hiçbir ferdi reddetmeyecek sorgulayamayacak. Ben dahil dediklerinin dışına çıkılmayacak. Bundan sonra ben dahil hiç kimsenin önünde eğilmeyeceksin. Amcanıza biat edip yemininizi edin. ailenin lideri olarak sana biat ediyorum. Senden gizli hiçbir şey yapmayacağıma. Ömrümün sonuna kadar sana sadık kalacağıma. Öldür dediğinde kendi hayatım dahil sorgulamayacağıma. Şerefim üstüne yemin ederim. Ailenin lideri olarak sana biat ediyorum. Senden gizli hiçbir şey yapmayacağım ha. Ömrümün sonuna kadar sana sadık kalacağım ha. Öldür dediğinde kendi hayatım dahil sorgulamayacağım ha. Şerefim üstüne yemin ederim.